Arkadaşlar merhabalar. Ben Doçent Doktor Mehmet Özgür Çubuk. Bugün DUSDemy'nin yeni denemesini yaptık. Ben sizler için farmakoloji sorularının açıklamalarını vereceğim. Umarım deneme sizin için faydalı olmuştur. Sırayla sorulara bakacak olursak ilk soruda ilaç plazma proteinine bağlanım özellikleriyle ilgili hangisi yanlıştırı sordum ki rahatlıkla DUS'ta çıkabilecek bir soru kalıbıdır. Tipik örnek albümindir plazma proteinlerinde. Albüminin yanında diyelim ki 3 molekül X ilacı var, 1 molekül de Y ilacı var ve hem X'in hem de Y'nin albümine afinitesi birbiriyle eşit. Dostlar bu durumda kim albümine bağlansın? X bağlansın çünkü albümine bağlanım, plazma proteinine bağlanım konsantrasyon afinite ilişkilidir. Afinitesi yüksek olan, konsantrasyonu yüksek olan ilaç albümine daha fazla bağlanır. Diyelim ki X albümine bağlıyken Y'nin sayısını arttırdık. Burada yüzlerce Y oldu diyelim. Bu durumda ne olacak? Bu durumda Y gelecek, konsantrasyonu arttığı için X'in yerine albümine bağlanacak ve X'i kovacak. Neden? Çünkü X bağlandığı yerden ayrılabilir, Y bağlandığı albümünden ayrılabilir. Çünkü plazma proteinine bağlanım olayı reversible bir olaydır. Ve olay non-selektiftir. X de bağlanabilir, Y de bağlanabilir, Z de bağlanabilir. Herhangi bir ilaç albümine bağlanabilir. Bir kere dolayısıyla neyi bilin ilk başta? Olayın non-selektif, reversible, konsantrasyon afinite bağımlı olduğunu bilin ki bunlar plazma proteinine bağlanımdaki kardinal özelliklerdir. Peki X albümine bağlı diyelim. Dostlar bir ilaç albümine bağlıysa bilin ki o ilaç depo fonksiyonu görür. Bağlı ilaç etkinlik gösteremez, metabolize olamaz, glomerüler filtrasyona uğrayamaz. Serbest ilaç etkinlik gösterir, gider reseptörüne bağlanır. Serbest ilaç metabolize olur ve serbest ilaç böbrekten glomerüler filtrasyon ile atılabilir. Burada bir önemli istisna, hem bağlı ilaç hem de serbest ilaç dostlarım, şurayı sileyim. Hem bağlı ilaç hem de serbest ilaç tübüler sekresyon yolu ile böbrekten atılabilmektedir. Ama bunun dışında unutmayın, bağlı ilaç glomerüler filtrasyona uğramaz, serbest ilaç glomerüler filtrasyona uğrar. Peki şıklara bakacak olursak olay reversible'dır, doğru. Bağlı ilaç depo fonksiyonu görür, doğru. Olay non-selektiftir. Herhangi bir ilaç albümine ya da bir plazma proteinine bağlanabilir ve diyaliz ile bağlı ilaç atılabilir mi? Atılamaz. Dostlar diyaliz dendiğinde size aklınıza glomerüler filtrasyon gelsin. Diyaliz glomerüler filtrasyon benzeri bir mantıkta çalışır. Dolayısıyla bağlı ilaç diyaliz ile atılamaz. Denizli yanlıştır. Ancak bağlı ilaç unutmayın tübüler sekresyona uğrayabilir ve bu şekilde atılabilir.
Böylelikle zaten sorumuzun cevabını vermiş olduk. İkinci soru alfa 1 artı non-selektif beta blokör olan ilacı soruyor. Dostlarım daha önce DUS'ta alfa 1 blokörlerden prazosin birkaç kez soruldu. Beta blokörlerden yine soru geldi. Alfa 1 artı beta blokör sorusu kesinlikle DUS'ta gelecek. Acaba hangi DUS gelecek? Dostlarım alfa 1 artı beta blokör olan ilaçları daha önce derste konuşmuştuk. Bunlar önemlileri labetalol, karvedilol hem alfa 1 hem de beta reseptörünü bloke eder. Bunlar aynı zamanda çıkmış TUS sorusudur. Diğer taraftan daha kenarda kalmış ama zor soru şeklinde size sorulabilecek olanlar ise busindolol ile medraksolol'dür. Bunlar da yine alfa 1 artı non-selektif beta blokürdür. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana olur. Üçüncü soru bir lokal anestezik sorusu. Dostlar iki DUS'ta bir lokal anestezik sorusu gelir. Lokal anestezikleri ayrıntılarıyla bilmeniz gerekir. Peki bu soruda neyi sorduk? Bu soruda hangisi yanlıştır sorduk ki nispeten zor bir soru oldu bu. Çünkü birden fazla lokal anestezinin özelliklerini bilmeniz gerektiren bir soru oldu. Dostlarım prilokain methemoglobin emi yapan bir lokal anesteziktir. Hatta bu nedenle astımlı koahlı hastalarda prilokain dostlar tercih edilmez. Artikain önemli bir dental lokal anesteziktir dostlarım. Önemli özelliği amit yapısında olmasına rağmen yapısında ester halkası içermesi. Bu nedenle de hem esterazca hem de karaciğerde yıkılmasıdır. Bu yönüyle rahatlıkla birebir kendisi bizzat soru olabilir. Dostlar prokain en alerjik lokal anesteziktir. Aynı zamanda kendisi kısa etkilidir, zayıf etkili bir ajandır. Lidokain daha önce DUS sorusu oldu, nasıl oldu? Hangisi aynı zamanda anti-aritmik olan lokal anesteziktir diye soruldu. Yeni bir soruda her tip lokal anestezi uygulamasında kullanılabildiği bizzat sorulabilir. Ve tetrakain, dostlarım tetrakainin kendine has özelliği aslında bakın bu bir esterdir. Tek i'si vardır üzerinde ama ester olmasına rağmen uzun ve güçlüdür. Yalnızca yüzeyel anestezide kullanılmaz. Farklı anestezi, lokal anestezi tiplerinde kullanılabilir. Dostlar peki yalnızca yüzeyel olarak kullanılan kimdir? Benzokaindir. Benzokain aynı zamanda asit yapılı olan tek lokal anesteziktir. Dostlarım dördüncü soru bir antibiyotik sorusu. Bugüne kadar DUS'ların neredeyse tamamında bir antibiyotik sorusu farmada geldi. Sadece DUS'lardan birisinde antibiyotik yerine basit bir antifungal sorusu sordular. Bunun dışında antibiyotikler her zaman DUS'ta soru olarak geldi. Kesinlikle kesinlikle antibiyotikleri derinlemesine bilmeniz gerekir.
Dostlarım bu soru nispeten yine zor soruydu. Enol piruvat transferaz enzimini inhibe eden, duvar sentezini bu şekilde bozan ve erken basamağı bozan antibiyotik hangisidir diye soruyu sordum. Bakın bu soruda sadece enzimi de sorabilir size ya da hücre duvar sentezinde erken basamak inhibitörü diye de aynı antibiyotiği sorabilir size. Dostlarım doğru cevap fosfomisindir. Fosfomisin enol piruvat transferaz enzim inhibitörüdür. Yıldız güler yüzü net bir şekilde sorulur bu. Bu şekilde erken basamağı inhibe eder. Gram negatif pozitif etkinliği vardır ve unutmayın gebelerde oldukça güvenilirdir. Özellikle üriner enfeksiyon geçiren bir gebede rahatlıkla hastaya fosfomisin vermeniz mümkündür. Böylelikle farmakolojideki tüm soruları konuşmuş olduk. Umarım bu video sizin için faydalı olur. Hepinize dostlar başarılar dilerim.